Survivor All Star'ın en ateşli fragmanı yayınlandı. Son yayınlanan bölümde Ogeday'ın Hilmi Cem'i söylemesiyle birlikte pota adeta Şampiyonlar Ligi'ne döndü. Kimse gururundan ödün vermeyerek potaya güçsüz bir isim göndermedi. İki grup arasında zıtlaşma sonucu adeta erken final yaşatacak bir pota oluştu. Oluşan potada geçmiş yıllardan 3 şampiyon var. Bu pota karşısında Acun Ilıcalı bile şaşkınlığını gizleyemedi. Çok erken oluşan bu potada büyük sürprizler birlikte getirecek. Yayınlanan fragmanda izlediğimiz üzere Ogeday Avatar Atakan'la Merve ise Hilmi Cem ile eşleşecek. Bu potada yenen isim şampiyonluk hayallerine veda edecek. Kim elenecek merak konusu oldu. Yayınlanan fragmandan yaptığımız analizlere göre Ogeday ve Avatar eşleşmesinde Ogeday Avatar'ı yenecek. Hilmi Cem ve Merve arasında olan eşleşmede Hilmi Cem ilk turda Merve'yi yenerek üst tura çıkacak. Sona kalan Avatar Atakan ile Merve Aydın arasında kıyasıya bir rekabet gerçekleşecek. Ve bu potada yanan isim Merve Aydın olacak. Merve Aydın Survivor All Star şampiyonluk hayallerine veda edecek.